L'de bir tık öne kaçtık diyelim. Çizginin hala içindeyiz. Beyaz çizginin içindeyiz. Geriye geliyoruz. Direğimizi istediğimiz yere alıyoruz. Tutacağın arka köküne hizalanıyor. Buradan başlıyoruz. Tam sağ, sağ sinyal, geri. Önce sağ arkadaki dubayı kurtardığımızı göreceğiz. Aynen bu yavaşlıkta. Gayet güzel kurtardı. Öndekileri kurtardık. Sol aynadayız. 1 ve 2 ve 3. Düz oldu arabamız. Topladık lastiklerimizi. 2T. Geri geliyoruz. Yine beton direğimizi bu sefer tutacağın ön köküne alınca parkımız bitmiş oluyor. Başarılı. Şimdi çıkabiliriz. Birinci vites. Sağ sinyal hemen açık. Şunu aynadan kurtarır kurtarmaz şöyle kapı kulpuna getirince tam sağ yapıyoruz. Kimseye temas etmeden çıkıp düz olup toplayıp durup hocalarımızı alıp sol sinyalle hareket edip ani fren ediyoruz.